Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta bu araya bir çerçeve destek vermiştik. Bu hafta bir gün geciktim aslında. Dün vermem gerekiyordu. Havalar biraz soğuk gittiği için dün veremedim. Bugün bir çerçeve daha vereceğiz. Bakalım. Yani geçen hafta verdiğim çerçevenin buna hiçbir faydası yok. Sadece yumurtasını vermiştim. Arısıyla birlikte verdiğim için biraz arı takviyesi olmuştur. Bakın şişirmiş bunları. Bu verdiğim çerçeve. Bunu da şişirmiş. Ben buna bir tane daha aynı kovandan bir çerçeve daha takviye vereceğim. Evet, bu güzel. Çoğunlukla kapalı. Yalnız bunu üst kata vermeyeceğim. Geceleri hava biraz soğuk. Alt kattan tam kapalı bir yumurtayı üste çekip onu alt hazneye vereceğim. Ufak heves memeleri yapmış. Onlara bakıyorum. Yumurtlamış mı diye. Yok, yumurtlamamış. Aslında bu güzel bir çerçeve ama açık yumurtası var. Bunu şöyle koyalım. Açık yumurta üst tarafta geceleri üşütebilir. Onun için şöyle kapa, tam kapalı bir yumurta seçeceğim ki çıkmaya yakın. Ha, bu güzel. Bunu çekelim işte. Bunu koyalım böyle. Aldığımız çerçeveyi de alt kata hazineye giriyorum.
Yani bu arı şu anda on üç on dört çıtada. Yalnız verdiğim iki çerçevenin daha bu arıya bir hiçbir faydası olmadı. Bunlar yaklaşık bir hafta sonra çıkmaya başlayacaklar. Nüfus artışı o zaman belli olacak. O arada şu anda ne kadar kaldı diyelim? beş çerçeve ya da altı, beş çerçeve yumurtası kaldı. Belki de altı çerçeve kalmıştır. Bunu da bugün ikiye böleceğim. E, ya da üçe bölerim belki de, bilmiyorum. Ana durumuma bakacağım. Bu yine dediğim gibi bu yürüyecek gidecek. Onu da parçalayacağım ya da analık yapıyorum ana üreteceğim için. Analıkları arılandırabilirim ondan çünkü şey fazla, kadrosu fazla, yumurtası az. iki üç çerçevesini alıp analıkları arı-, arılandırabilirim. iki üçer çerçeveyle de bölüp ana verip hazır anayla devam ettirebilirim. Kolay gelsin. Bunun bir hafta sonraki videosunu tekrardan paylaşacağım sizlerle.